Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere hoca önerilerinde bulunacağım. Matematikte başlangıç ve orta seviye bıyıklı matematikle de başlayabilirsiniz, Mert Hoca ile de başlayabilirsiniz. İkisi de aynı benim için. Ee, orta zorda ise Eyüp B Tunç Kurt'tan bir tık, ya onda da hemen hemen aynılar aslında. İkisi de zor seviye yani bunlar sizin matematikte görüş açınızı değiştirecek. Hani Ö S Y M tarzı soran sorular çözen hocalar ikisi de. Eyüp Bey'in sorularını da çok beğeniyorum. Tunç Kurt'un sorularını da ayrı beğeniyorum. İkisinden de bir konuyu bitirdiğinizde ikisinden de soru çözümlerini izlemenizi öneririm. Fakat fazla durdurmayın videoları soru çözümü izlerken. Çünkü e, bir saatte bitecekse iki saatinizi alabilir. Fazla durdurmayın. Genellikle izleyin sadece. Burada bir de e, bir konuyu çalışıyorsunuz mesela, kısa sürede unutmamanız için konunun bittiği gün bir tane orta seviye test çözün. Ertesi gün bir tane daha soru çözüm videosu izleyin. Mesela e, Mert Hoca'dan konu çözüm ve soru videosunu bitirdiniz ya. Ertesi gün Eyüp Bey'den bir tane daha soru çözüm videosu izleyin. E, sonra bir gün daha geçtikten sonra bir tane zor test çözün. E, sonra aklınızda bir hafta sonra mesela bir tane daha soru çözüm videosu izleyebilirsiniz. E, fizikte önerim ise benim Özcan Aykın. Soru çözümü için Altuğ Güneş'le izleyebilirsiniz. Kimyada ben Kimya Adası'ndan bitirdim. Görkem Şahin'den de bitirdim. İkisi de çok güzel. Ee, kimya derslerini izlemedim fakat çok önerilen hani önerenler çok oluyor. O yüzden kimya derslerini de yazdım. Bu üç kanaldan izleyebilirsiniz. Biyolojide ben e, Doktor Biyoloji izledim fakat sıfır olanlar zorlanır Doktor Biyoloji'de. Yani anlamazsınız. Bazen videolarda ileriyi anlatıyor. Betül Hoca ilk başlangıç için çok iyi. Biraz ama bilginiz varsa, temeliniz varsa biyoloji. Doktor Biyoloji yani. Coğrafyada kesinlikle coğrafyanın kodları e, çok güzel kodlamaları var ve hani aklınızda kalıyor. Hikayeleştiriyor bir nevi. O hikayeler aklınızda kalıyor sizin. Sadece T Y T'ye girenler e, sayısalcılar ve dilciler kampını izlesinler. Bunda o güzel yani, kısa sürede bitiyor hem de. Türkçe'de Kadir Gümüş'ü öneriyorum tabii ki de. Deniz Hoca'yı da soru çözüm videosu olarak izleyebilirsiniz. Bu kadar. Teşekkürler.